Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün <clears throat> bir tane oyun oynuyoruz. Geç, buna ne? Kız mı olsa erkek olsun tabii ki de. Adı Kulus'muş. Ya birader ne Kulus, Murat de. Yok, Kaos. Oyuna bir başlayabilsek. Eve geldim, hoş geldin. Merhaba Elif. Edo mu salonda? Sen kursu Ya bunu nereye çeksem ya? Biraz dursun iki dakika. Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ne yapayım? Ormanda harika ürpertici görünümlü biraz görünümlü bulduk. Nerede yağmur lan? Camdan gözükmüyor. Aferin size. Ve sonra ve sonra ağaç yıkılmasın. Siz koysaydınız. Salacağım bir şeyler. Tamam. Ya bu ne lan? Susun. Tamam. Çok boş yaptın ya. Aa, top çıktı. Her şey aynı zaten. Salak. Bu ne ya? Bakayım. Hadi gel yıkayayım hadi. Söz vermişim. Ha. Mal gibi bakıyor.
Papa pamcuklar. Yemek mi? Hala yemek düşünüyorum. Bu ne? Bu şimdilik yeme. Güzel benziyor, ben yerim. Hadi ya yürü git yat. Aman tanrım. Çok uykusu varmış. Hayır yürü, benim canımı sıkma. Ha, sen uyuyunca hemen yarın olacak. Uyusun. Ne boş konuştu ya. Hadi. Hala boş boş konuşuyor tam. Neyse. Görüşürüz. Şu günü bitir. Cuma, cuma. Ya oh be tatil. Ha, uyuyacaksan git. Uyu. Biraz yüzünü yıkayacaksın sanki iyileşsin. Bezle mi yıkıyorsun? Adam uyandı ama. Bana ne? Ben çok rahat uyudum. Artık koca bir çocuk muyum? Evet. Düne farklı değilsin lan. Hı hı, sen çok büyüdün. Oğlum bak. Saçının bir teli 2 santim 3 santim olmuş. Ne 3 santimi? Saçının bir tane teli 6 santim 7 santim olmuş. Büyümüşsün. Sihir bak. Yemek ye kardeşim. Nam nam ay nam nam. Ay yürü ama buraya. Oo. Doğum günü kutlu ya, yürü git. Tamam. Bana. Niye? Yürü git oyna. Ben de mi oynayacağım? İşlerim var kanka benim. Div. Yok lan Kaos. Ben sana kaos diyeceğim. Ne mi yapıyoruz? Hadi yürü gel dışarı çıkalım. Yürü gel.
Böyle ol. İnşallah. Biraz niye mesaj geliyor? Ben diyorum ki uçak modunu kapattım, mesaj gelmesin diye daha çok mesaj geldi. Bunu anlıyorsun. Yo, oha, o 50 lira mıydı? Kanka. Ne ara 50 oldu? Sana ne oldu? Bir gittim geldim, adam mahvolmuş ya. Hı. Ha. Dikkatli olan hepsi yok. Arkandaki benim. Pasta yapma vakti geldi mi? Yap bana. Al yap. Ben dokunacağım üstüne. Dokunacağım tabii. Buran bir deli mi çıktı bir sürü şeyler? Ya ben mi yedim hepsini, sen mi yedin? Ne var acıktım lan? Şunu ye. Bitti. Ben merak ediyorum. Ha, kalemlik. Kalemlik değil lan. Kalem. Kaos. Ne yapıyorsun? Kaos. Hadi ya, daha seni yıkacağız. Çok boş yapıyorsun sen. İyi, bana ne, ben mi yapacağım? Bu ne lan, dokunuyorum. Daha ne var ya? Hayır, korku videosunu izlemeyen nasıl izlesin? Çok korktum. Bezi nereye gittiğini hala bulamadım. Onu sildim mi? Biliyor musun? Her yerde yatsı var. Niye sildim biliyorsunuz mu? Bebeği gördükçe korkuyorum. Kaşlara bak kaşlara. Bugün çok eğlenceliydi. İyi geceler.
Kaşını öyle yapma, döverim. Hikaye mi okuyayım? Tabii senin için her şeyi yaparım. Hadi bakayım. Yaşasın. Okuyacağız hadi. Bu ne? Bina. Kule. Kumdan kule. Ne koydun? Müthiş. Oh. Pazar. Pazartesi oluyor. Pazartesi solda kapatırız. Nefes keserek. Okul salı günü başlıyoruz. Biz salı günü bitireceğiz. Heyecanlı mısın lan? Bok bir gün var. Bugün sayıyorum. Daha yeni uyandın. Say bugün. Uyu kalk say. Uyu kalk. Cehenneme git. Cehennemde mi şimdi beni banlamasınlar. Lan telefon yamuldu lan elimde. Böyle gitti. Yemek mi yiyeceğim? Hayır ama bugün bunu vereyim sana. Kıtır kıtır, bir daha sakın isteme. Aha farklı. <clears throat> Sen bunu hayatında kaç kere yedin? Bak. Ekmek üstüne bir tanecik peynir. Bunu sadece fakirler yapabilir. Ben yeni görüyorum. Ekmeğe bakalım. Onu bulamayanlar da var lan. İnşallah. Şu işi bir bulak da. İlk işim sen çantam. Bana ne? Yemeği nereden bulacaksın lan? Ondan için çocuk mücük mü yiyeceksin? Sen gidiyor ben ya. Lan ne yapmamışsın? Ben dışarı çıkacağız. Bulduk. Bulduk. Böyle yanlış yere gidelim. Bulduk. Bulduk. Bulduk.
Lan bitti ya, yürü eve ama. Ev nerede? Lan nereye ikilendi? Seni ben yıkacağım. Ne ara akşam oldu? Tabii kullanacak ya. Bunu birader. Oğlum düşme. Oo, olur. Boş yapma, boş yapma hadi. Arkadaşlar bu niye bu kadar boş yapıyor ya? Her gün her gün okuyamam ben. Sadece pazar günleri okuyorum. Günaydın. Keşke günaydın olsaydı. Pazartesi bizim okul var, senin yok. Yarın cuma. Lip kim lan? Merak ettim bak. Kız mı erkek mi? Oynayayım, bana ne? Bana soruyor ya. Sen bekleyebilirsin. Ne bileyim ben, bakacağım işte. Bıraksın ben be. İnsan. Haberler bana ne haberlerden? Yazık bak ya. Ye bunu. Kutur kutur hutur butur deme. Tabii oğlum, ne sandın? Abi ne yaparsa hatur butur. Bu mal nerede? Hı. Heh, geldin sonunda. Neredeydin lan sen? Merak ettik. Allah Allah. Sakın benim o gizli odama girme. Bu ne? Adama elbise dikiyoruz.
Hayır. Aa, Liv'deyken Liv kız herhalde. Her yaptı bak. Oğlum TikTok açmışız ya. Ha, uyu zıbarı yeter. Ben de şimdi ne yapacağız? Niye? Ne var bugün? Adam okula gidiyor ya, seviniyor ya. Biz her sabah. Bekle oğlum. Azıcık bir şey okula gitsen de göreceksin. Heyecanlı mısın diyeyim. Hı. Adam gibi konuş. Her yer su kullanarak. İş farklı, okul farklı şimdi. İşte para kazanıyorsun, cebine para atıyorsun. Okula zaman kaybediyorsun. Hocalar izlemesini söylüyor. Gerçi izlemez sağlamazlar da. Ne bileyim şimdi bir sırdan bir gider söyler möyle. Ya böyle oyun mu olur lan? Sen nasıl mutlu oluyorsun bu oyunda? Bu lan yemek ye azıcık. Çekil yemek yiyelim. Bugün gece olsun. Video kapatacağım zaten. Gergin olma kaos. Bir sonraki videoda görüşeceğiz seninle. Şimdi iyi davranıyorum, sallıyorum, mallıyorum. Bir sonraki video. Ha ne lan? Dikkatli olacağım. Liv orada olacak. Liv kim? Kardeşim bir insanın adı kaos hiç olur. Kaos anlamı. Liv ne lan? Liv ne? Aha işe geldim. Eve döneyim bakayım. Eve döneyim buraya ben bir uğrayayım. Şuradan orası bir çanta alayım buradan. Tipe bak. Ne diyeyim? Sonra koysun. Tabi bakarlar. Görmüyor musun? Bacakları görmüyor musun? Aynı bizde de şeye benziyor bacaklar. Bir tane oğlan var. Söylemeyeceğim ismini. Uzun boylu zayıf. Anladı.
Çok boş yapıyorum biliyor musun? Kaos. Baya boş yapıyorum. Baya ama bak baya. Evet. Her sen çantayı diyorum. O çanta mıydı? Neyse gariban sevindirek. Bir zukuma. Evet tabii ki. Ah. Zukumaz. Okumadım. Tam sıradaki. Bir elmasından birini yerse kaç elması kalır? İki elması vardı, bir elması olur. Bas soru. Peer'in annesi dört elma daha getirirse ve Peer ve Line tüm elmalarını eşit bir şekilde Senin şimdi bir tane elma kalıyor. Annen dört tane getiriyor. Line paylaşıyor. Ama 4, 1, 5 nasıl paylaşıyorsun lan? 2,5. Nasıl oluyor lan o? Nasıl eşit olmuyor lan? Ben mi yaptım? 2, 4. Ya orospu. Bak. Şimdi orospu bak sen bana dedin ki benim bir tane elmam var. Annem bana 4 tane verdi. Ben Lil ile paylaştım. Lil mi Lil mi Lar mi neyse. 5 elmam var. Yani 2,5 paylaşıyor. Bu orta parmağa bak. Bu var ya. Ortadan ikiye böldün. Çeyrek kaldı. 2,5. 2,5. Şu ikisi 4 ediyor. Yarım 1 5. Yani mal mısın sen ya? Ha, sen yemek istiyor. Hadi yine iyisin. Hiç bok olmadı. Uyuyor. Ben de uyuyacağım şimdi. Kapatayım videoyu. Okul. Adam be. Adam ya. Biz okulda birisi çok kötü. Hep o köpüsü annemizi arıyor.
Okulun amacı bir şeyler öğrenmek değil. Biliyor musun? Hep öğreniyoruz lan. Neyse. Tamam. Üzgünüm. İyi geceler öyleyse. Yatsı var. Arkadaşlar neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Çok boş boş konuştum. Kanala abone olun, video benim, bay bay. Ne diyeyim?